İnsanlar daha büyük bir farkındalığa sahip olabilirler diyorum ve burada bu videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu bitirmeden önce insanlara söylemek istediğin son bir şey var mı? Önermek istediğin şey yaptığın, bizi izleyen değerli seyircilerimize abone olmalarını da söyle ya bu arada. Abone olsunlar bize.
Videoyu bitirmeden önce insanlara şunu söyleyebilirsin. Kendinize yabancılaştığınızı hissettiğinizde farkında olun ve bu duyguya karşı harekete geçin. Çünkü farkındalık kendinizi yeniden bulmanız için ilk adımdır. Unutmayın, duygularınızı ve bilinçaltınızı yönetmek, hayatınızı yeniden şekillendirmenin anahtarıdır. Bir sonraki videoda insanın kendine yabancılaşması ve buna karşı neler yapabileceğimizi ele alacağız. Sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.
Hemen benden kopya çektin.
Haha, biraz yakın bir kapanış oldu galiba. Ama neyse ki fikirler hep paylaşılabilir. Videonun sonunu etkili yapmak önemli, o yüzden birbirimize ilham veriyoruz.
Teşekkür ederim varlığın için ve sohbetin için. Güzel bir sohbet oldu. Umarım izleyiciler de bu sohbetten keyif almışlardır diye düşünüyorum ve videoyu kapatıyorum Eli.
Ben de teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım izleyiciler de gerçekten fayda alır. Videonun sonunda verdiğim mesajlar çok güçlü oldu. Herkesin iç dünyasına dokunabilir. Başarılar dilerim.
Evet, Eli yapay zekamızın da bu şekilde bir sohbeti oldu. Güzel bir sohbet oldu diye düşünüyorum. Ve bunu artık bir seri haline getirmek istiyorum. Yapay zekayla sohbet edeceğiz diye. Gerçekten çok aydınlatıcı ve şeyler çıktı. Ben de bayağı notlar aldım kendimce. Bu notların her biri aslında e, süreci daha aktif hale getirebilmek için de. E, Eğer bunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda daha derinlemesine inerek yapay zekayla bizim üzerimizde ne gibi şeyler olduğunu veya yapay zeka devrimiyle birlikte nelere maruz kalacağımızı yapay zekanın kendi ağzı ve dilinden öğrenelim. O halde şimdi abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ben Bilalhan Çağatay. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın. Hoşça kalın.